Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den Sahih Müslim'de gelen bir rivayet var. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki güneş her gün ama her gün bir tur attıktan sonra arşın altına gelir ve Rahman'a secde eder diyor. Kıyamet gününe kadar bu böyle her gün devam eder. Ve kıyamet günü güneşe denilir ki geldiğin yere geri dön. Güneş batıdan doğar, doğudan batar ve o gün kıyamet kopar diyor. Ama her gün ama her gün güneş arşın altına gelip Rahman'a secde ediyor. Güneş ediyor, ay ediyor ama kibirli insan Rabbine secde etmiyor. Şeytan bir kere secde etmedi, ebedi cehennemlik bir kafir oldu. Millet günde 5 kere etmiyorlar. 5 kere alınlarını yere koymuyorlar. Ama onlar iyi bilsinler ki melekler onların kafalarını yere iyi sürtecekler. Ayette çünkü diyor ki cehenneme atılırken yüzüstü böyle fırlatılacaklar. Hani o orada kullanılan kelime Arapça, bir şeyi fırlatırsınız da uçurumun kenarından aşağı uçar ya. İşte o kafirleri, Allah'a karşı ibadetten müstekbir olan kafirleri melekler tutup böyle cehenneme fırlatacaklar. Ondan sonra uçurumdan aşağı ateşe yuvarlanacaklar. Allah bunu anlatıyor ayette. Subhanahu ve Teala. Rabbine karşı müstekbir olan, alnını yere koymaktan aciz olan, Rabbine karşı kibirlenen insanlar iyi bilsinler ki Allah Subhanahu ve Teala kıyamet günü onları elem verici bir azapla mükafatlandıracak. Onları bundan cezalandıracaktır. وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ دَابَّةٍ وَالْمَلَائِكَةُ وَهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ. Allah'a yerler ve gökler secde ederler. Bütün yaratıklar secde ederler. Melekler secde ederler de ona karşı kibirlenmezler. Ama insan çok kibirli bir varlık, hiç secde etmiyor. Şeytan bir kere secde etmedi, ebedi cehennemlik bir kafir oldu. Millet günde 5 kere etmiyorlar. 5 kere alınlarını yere koymuyorlar. Ama onlar iyi bilsinler ki melekler onların kafalarını yere iyi sürtecekler. Ayette çünkü diyor ki cehenneme atılırken yüzüstü böyle fırlatılacaklar. Hani o orada kullanılan kelime Arapça, bir şeyi fırlatırsınız da uçurumun kenarından aşağı uçar ya. İşte o kafirleri, Allah'a karşı ibadetten müstekbir olan kafirleri melekler tutup böyle cehenneme fırlatacaklar. Ondan sonra uçurumdan aşağı ateşe yuvarlanacaklar. Allah bunu anlatıyor ayette. Subhanahu ve Teala. Rabbine karşı müstekbir olan, alnını yere koymaktan aciz olan, Rabbine karşı kibirlenen insanlar iyi bilsinler ki Allah Subhanahu ve Teala kıyamet günü onları elem verici bir azapla mükafatlandıracak. Onları bundan cezalandıracaktır.
Devam ediyoruz ayete. Rabbimiz Celle ve Ala Hac suresi 18. ayette diyor ki: "Elem tara ennallaha yescudu lehu men fis semavati ve men fil ard." Onlar görmüyorlar mı yerde ve gökte olan her şey Allah'a secde eder? Ve'ş-şemsu ve'l-kameru ve'n-nucumu. Güneş, ay, yıldızlar hepsi Allah'a secde eder diyor ayet. Vel-cibalu, dağlar, ve'ş-şeceru, ağaçlar, ve'd-devabu, hayvanlar, ve kesirun minen nasi, insanların çoğu da Allah'a ne yaparlar? Secde ederler. Bakın bu ayetle beraber Yasin suresinde bir ayet var. Diyecek ki bir insan ya hani güneş secde ediyor da biz niye görmüyoruz? Ay secde ediyor da niye biz görmüyoruz? Allah subhanahu wa teala Yasin suresinde şöyle buyuruyor. Diyor ki وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍ لَهَا ذَٰلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ. Güneş de diyor ona belirlenen mustakarda gidip gelir diyor. Bakın güneş her gün doğuyor ve batıyor. Belli bir şeyi var, yörüngesi var, sürekli burada devam ediyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den Sahih Müslim'de gelen bir rivayet var. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki güneş her gün ama her gün bir tur attıktan sonra arşın altına gelir ve Rahman'a secde eder diyor. Kıyamet gününe kadar bu böyle her gün devam eder. Ve kıyamet günü güneşe denilir ki geldiğin yere geri dön. Güneş batıdan doğar, doğudan batar ve o gün kıyamet kopar diyor. Ama her gün ama her gün güneş arşın altına gelip Rahman'a secde ediyor. Güneş ediyor, ay ediyor ama kibirli insan Rabbine secde etmiyor. O yüzden Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'i çok sevdiğini söyleyen bir sahabeye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Eğer hani bana yakın olmak istiyorsan ahirette çokça secde ederek bana yardımcı ol diyor. Çokça secde ederek yardımcı ol. Secde ne kadar? O kadar cennette derece. Çünkü Allah subhanahu ve teala'ya en çok yakın olunan yer secdedir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kulun Rabbine en yakın olduğu yer secdesidir. O yüzden Rabbinizden çok çok talep edin diyor secdedeyken.